Herkese selamlar arkadaşlar. Cats Airdrop'u hakkında güncel bir video çekmek istedim sizlere. Bugün 3 Ekim tarihi itibariyle anlık görüntü alınacak. Yani bugüne kadar ne yaptıysanız airdrop'u ona göre alacaksınız. Bilginiz olsun. Bu yüzden yapmadığınız görevler varsa, tamamlamadığınız şeyler varsa onları tamamlayabilirsiniz. Anlık görüntünün saati belli değil. Fakat ya akşam 7 ya da 9'da bu anlık görüntü alınacaktır. 12'ye de uzatılabilir. Telegram kanalımda bütün detayları paylaşıyorum. Burada olan kişiler hem kazandıran etkinliklerden faydalanıyorlar hem de bu tür bilgilere, örneğin Telegram botunun içindeki kodlar var. Bunlara daha erken erişiyorlar. Bakın mesela dün gece bir etkinlik paylaştım. Etkinlik 4000 kişiyle sınırlıydı. 5 dakikalık kısaca bir testi çözüp 1 lira platformuna üye olduğunuzda 5 dolar kazanıyordunuz. Yani burada taş atıp da kolumuz da ağrımadı. Sadece üye olduk e-postayla, şifreyle. 5 tane soru çözdük. Bakın soruların da cevabını yolladım. Basit sorulardı. 5 dolar kazandı bu arkadaşlarımız. 2 hafta sonra hesaplarına gelecek. Yine burada Telegram kanalımda bunları size duyuracağım. Şimdi Cats'te 3 tane video var. Bu 3 videonun da cevabını ben Telegram kanalımda sizlere paylaştım. Bir tanesinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Onu en sona bıraktım. Zaten bu da yeni arkadaşlar. Burada reklam kısmı da yeni yasadan dolayı reklam olmasa bile her şeyin artık sonuna hashtag reklam yazmak zorunda kalıyoruz. Bilginiz olsun. Referans linki de paylaşamıyoruz. Bunu da belirtmek istiyorum. Yani artık içiniz rahat olsun. Gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Şimdi devam edelim. Cats Telegram botunu başlatayım. Bakın burada kodları görüyorsunuz. Bunları artık küçük harfle yazacaksınız ve izleyeceğiniz videoyu geri gelip Telegram botuna biraz bekleyeceksiniz. Cevap kısmı açılacaktır. Hemen geçelim Cats'e. Şimdi Cats Telegram botunu başlattığımızda bakın burada bir video var. Buraya tıklayalım. Watch video deyip bunu izliyorsunuz. Buraya geri gelip 2-3 dakika bekleyeceksiniz. Videoda da aynı şekilde 1-2 dakika bekleyin. Enter kısmı açılacaktır. Rahat olun yani burası açılmıyor diye şey yapmayın. Büyük harfle de yazabilirsiniz. Çünkü bazen değişiklik gösterebiliyor. Bakın şu an kabul etti gördüğünüz gibi. Fakat yine teknik sıkıntı başladı. Bunu düzenleyeceğim. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Buradaki görevleri de yapın. Bakın şu an ben Make Auto görevini yapmaya çalışıyorum ama teknik sıkıntıdan dolayı olmuyor. Bütün görevleri de tamamladım arkadaşlar. Ekstra şurada bir görev kaldı. Bu da çok uğraştırdığı için yapamadım ama yapmaya çalışacağım. Avatar kısmına gelip son kez burada kedi yüklemelerinizi yapın. Eğer OGPS'e sahipseniz 3 adet kedi yükleyebiliyorsunuz. Bunu da halledin. Airdrop kısmında bakın bu şekilde you are eligible yazıyorsa airdrop'a hak kazandınız ve borsa claim yaptığınız borsaya aktarılacak. Dilerseniz bunu değiştirebilirsiniz bugün.
4 Ekim'e kadar claim işlemleri açık. Yani yarın son. Bunu da yarına kadar tamamlamış olmanız gerekiyor. Şu an yaptıysanız değiştirmeyin. Yine teknik sıkıntıydı, şuydu buydu, sıkıntı olmasın sizler için. Çok da fazla bir şey yok. Detayları bunlar. Kodları yazıyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar görevleri tamamlıyorsunuz. Avatar kısmından kedi yüklemeyi unutmayın mutlaka. Son kez puanları kazanın. Borsanıza claim yapın. Zaten başka da bir şey yok arkadaşlar. İşlem bu kadar. Eğer airdrop kısmına geldiğinizde bu şekilde bir ekran görüyorsanız airdrop'tan faydalanacağınızı gösteriyor. Daha öncesinde ton işlemi yapmadınız. Burada 0.2 ton da yollamadınız. 1 tonu verip OG PES de almadınız. Fakat burası sizde açık. Bu da demek oluyor ki airdrop'un %30'luk diliminden kilitli bir şekilde ödül alacaksınız. Örneğin airdrop'a ayrılan miktar bilmiyoruz şu an ne kadar. %50'si ayrıldı. Bu %50'lik airdrop'tan, yani %100 düşünelim bunu. %100'ünden %30'u kilitli olarak, yani hiçbir işlem yapmayan kullanıcılara veriliyor. OG PES'i almamış, işte ton görevini yapmamış, 5 arkadaş davet etmemiş. Bunlara %30'luk bir dilim ayrılıyor. %70'lik dilimde OG PES alan, MK ton görevini yapan, 5 arkadaş davet edip diğerlerini tamamlayan kullanıcılara veriliyor. OGP sahibi olanlara kilitsiz olarak gidiyor. Aynı zamanda 0.2 ton işlemi yapanlara da kilitsiz olarak gidiyor diye biliyorum. Bu şekilde ilerliyor. Bakalım airdrop kriterleri belli olacak. Listelenme ne zaman? Ekim ayının ikinci yarı yılından sonra diyor. Yani 15 Ekim'den sonra listelenme tarihi netleşecekmiş arkadaşlar. O tarihe kadar da ben netleşeceğini düşünüyorum. Bu teknik sıkıntıları gidermeye çalışıyorlarmış. Bununla alakalı açıklama yapmışlar Telegram kanallarında. Ve yaptığınız tüm işlemler puan olarak sizlere eklenilecekmiş. Bu konuda içiniz rahat olsun deniliyor. Yani listelenmenin de yine en geç 15 Ekim sonrasına, ikinci yarısından sonra demiş. Çok da fazla bunu geciktirmezler. Zaten hemen erken de olmasın. Bütün airdroplar arka arkaya olmasın arkadaşlar. Yani bir X Empire gelsin, bir Cats gelsin, bir MemeFi gelsin. Bu yavaş yavaş ilerleyelim. Hepsi bir anda listelenirse ne olacak? Çorba olacak. Ondan o çekimi anlat, ondan o çekimi anlat. Sizler için de zor olacak. Takip edemiyorsunuz, claim yapamıyorsunuz. Haliyle herkes çalışıyor. O yüzden içiniz rahat olsun. Şimdilik detaylar bunlar. Yeni projeler var. Onlar hakkında da sizlere bilgi paylaşımı hem kanalda hem de Telegram'da paylaşmaya devam edeceğim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.